Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Bugün biz Tahtakale'ye markete falan gidiyoruz. Sizler de bizimle beraber olacaksınız. Eğer annelerimizin sesi gelirse çok özür dileriz. O zaman hadi bakalım gidince gözükür. Gözükür yani. Arkadaşlar şarjımız da az. Eğer şarj biterse çok özür dileriz. Video kapanabilir her an. 12 falan. Evet arkadaşlar şu anda çıktık. Şimdi Adem'i bekliyorum. Evet geliyor Adiş. Hadi gel bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar şu an. İlk markete falan gideceğiz. Markette saklambaç falan oynayacağız arkadaşlar. Adiş ne yapıyorsun? Ay gözüme geldi sinek. Ay şuna bakın. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Daha ne videolar istiyorsanız yorumu olanlara yorum yazın. Ben çekeceğim arkadaşlar. Birkaç gündür video çekemiyordum. Anneannemler Ümre'ye gitti işte. Anneannemde falan kaldık.
arkadaşlar
Çok zorlandık işte. Video çekemedim.
bugün videoya kalmak.
Aa, köpek yatıyor.
Kediden ne korkuyor?
Değil mi? Köpekleri, hayvanları severim arkadaşlar. Onlar bize bir şey yapmaz. O sırada köpek. Adem'e bakar mısınız? Benim arkama geçti. Köpecik de burada. Adem koştu. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım şimdi. Mesela son derstesiniz. Birkaç dakika kaldı. Hoca toplanmayın dedi ve siz toplandınız. Her şeyi topladınız. Hoca toplananları 5 dakika çıkarmayacağım dedi. O sırada siz bütün çantayı dökersiniz. Hocam ben toplanmadım. O şekilde olur yani. Arkadaşlar biz gidelim. Orada açarız markette, Tahtakale'de falan. Bay bay yap Adem. Açacağız yine.
Bay bay. Hemen hemen açacağız.
Durduruyoruz.
Evet.
Adem pisi pisi yapıyor. Anam kedi yıktı ortalığı. Şimdi koşmaya başladık arkadaşlar. Adem parkur yapıyordu. Kedilere mama koymuşlar, siz de koyun.
Ne biliyor
Arkadaşlar burada sinema var <laughs> herhalde. Buralar ne için ki? Adem de oturdu. Niye oturdu? Bir sürü sandalye koymuşlar. Böyle yoldayız. Annemler arkada kaldı. Ben de Adem'in peşinden koşuyorum. Arkadaşlar yay baycıklar. Evet Adem ne düşünüyorsun? Şarjımız 10 olmuş. İnşallah yetişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar nasılsınız? Şu anda gidiyoruz.
İlk önce biz varız. Göklerde kaldı arkadaşlar. Barımdan vuruldum.
Arkadaşlar Adem'i kaybettim. Adem yok yanımda hiçbir yerde bakın. Deredem. Aslan. Şimdi size aslan göstereceğim arkadaşlar. A101'e de gelmiş bulunmaktayız. Ondan sonra Tahtakale'ye gideceğiz. A101'e saklambaç oynayacağız değil mi Adiş? Aslan, kaplan ne bu? Hemen markete girelim. Hadi gel bakalım. Gel kız buradan gel.
Arkadaşlar ilk önce Tahtakale'ye gidiyormuşuz. Sonra şeye gidecekmişiz. Evet arkadaşlar, Adem biniyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Adem bebek arabasına bindi yorulduğu için. Şimdi gidiyoruz. Daha nerelere gidelim AVM'lere falan gidiyorlar arkadaşlar. Adem inmiş. Ne ara indin kız? Gel buraya, orası değil. Karşıdan karşıya da geçtik. Uzun bir yürüyüşten sonra geldik arkadaşlar.
Burada mı? Sadece bakalım biz, tamam mı?
Hadi gel bakalım. Tamam.
Oyuncaklara bakalım sadece.
Bir de kutulara falan bakalım, geldik arkadaşlar.
Sadece bakın.
Hani biz kutu görmüştük ya.
Hangi kutu?
Kutu görmüştük böyle sade kutu. Onları alalım demiştik. Evet arkadaşlar, oyuncak almak istedi Adem ama almayacağız. Çünkü dedemiz Ümre'de, anneannemiz de Ümre'de olduğu için bize bir sürü şeyler getirecekler zaten. Ama yine de bir oyuncaklara bakalım, Adem'in hatırı olsun. Neler varmış bakalım. Şöyle bakalım.
Yeni şeyler ekleniyor buraya. Gitgide.
Canlı yayın da yapacağım arkadaşlar. Ben daha ne videolar istiyorsunuz?
Abla. Abla.
Evet Adem.
Burada bir sürü şeyler var ya.
Evet, bir sürü şeyler var. Biz arkadaşlar Sakarya'dayız.
Abla ben bu uçağı çok beğeniyordum.
İsterseniz buluşma yapabiliriz ve buluşabiliriz. Beraber görüşebiliriz arkadaşlar.
Bu uçağı. Bu uçağı çok beğeniyorum ben. Arkasından var.
Bundan kalan da 100 tane var. Senin bir sürü oyuncağın var zaten.
Ben bu roketi almak istiyordum anne abla. Ama alamayacağım.
Evet.
Değil mi? Keşke.
Burada arabalar falan da var arkadaşlar.
Abla.
Şöyle göstereyim.
Alacağım. Anne var ya.
Evet arkadaşlar, şimdi kutulara ve sahte çiçeklere gideceğiz.
Abla. Abla. Ben.
Misket çıkmış. Arkadaşlar bundan Adem'de ikimize de vardı. Ama benimki bozuldu. Fener buldum. Çalışıyor mu acaba?
Yok.
Arkadaşlar gece gizlice bir yerde kalmamızı <laughs> istiyor musunuz? Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz.
Bir de uçağa bakalım annem gibi. Annemin gibi. Abla.
Şunlara bakın.
Bunlara bak.
Aa. Arkadaşlar şunlara bakın. Adem oradan getiremiyorum. Gel kız buraya. Şöyle arkadaşlar heykeller. Ben bunları heykel almıştım. Gel bakalım Adem. Ben zenci bir tane kadın almıştım arkadaşlar. Göstereyim size. Bulabilirsem. Ademlerle bir tane heykel almıştık buradan arkadaşlar. Sesim geliyor bu arada. Benim zenci kadın gitmiş galiba. Ha şurada. Bakın şu. Kırmızı şeyli var ya şurada. İşte o. İnşallah gördünüz, anladınız bence. Burada sahte kutular vardı. Aa Adem. Adem. İçi boş olan kutular gitmiş arkadaşlar. Ha burada, buraya taşınmış. İşte bunlar içi boş arkadaşlar. Biz bunları alıp Adem'e birbirimize hediye vermek istiyoruz. İçleri boş tabii ki.
Abla şunu alalım mı?
Bakın arkadaşlar. En güzeli bu ve şu bence.
Bunları almayalım, bunu alalım.
Çok güzel.
Bu yeterince büyük.
O mu?
Bence bunu alalım.
Biz bunu alacağız. Neden aldığımızı da bilmiyoruz. Hadi bakalım ilerleyelim.
Hediye veririz.
Aa bundan vardı bende. Bence buradan gitmeye biraz sıkışık.
Birbirimize
Sahte çiçekleri göstereceğiz arkadaşlar size.
Burayı tanıyanlar varsa gelsinler buraya. Bana video çeksinler. Aa, Adem'in bana hediyesi varmış. Vay canına.
Al sana hediye.
Adem'in dikkatli gelişi. Hadi gel bakalım. Sahte çiçekler. Tatam. Arkadaşlar çok güzel çiçekler var ama sahte. Şuna bakın ya. Çok güzel. Vay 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 vay. Şuna bak. Şimdi Adem çiçek götürüyorum. Adem. Arkadaşlar suluk var. Sana bir hediyem var. Tatam. <laughs> Şimdi boş kutu alacağız. Boş kutuyu da ne yapacağız artık bilmiyorum. Boş kutu alan var mı? Kırık olduğu için başka alacağız ama şimdi. Aynısını alacağız. Gel bakalım en altlardan alalım. Onu sen şuraya koy. Arkadaşlar Beşiktaşlı olanlar burada mı?
Ben bir şey alacağım sana.
Şimdi şunları bir çekelim. Şöyle buraya koyacağım arkadaşlar. Adem'in istediği bu ve bundan başka yok mu? Eyvah. Gel başka seç. Bundan başka yokmuş. Sadece bir tane kalmış ve o da kırıkımsı biraz. Başka seçelim. Ucuz seçmemiz gerekiyor.
Abla.
Efendim. Aa, bana çiçek almış. Vay canına, şarjımız da 6 bu arada. Ay teşekkür ederim.
Beşiktaşlı alalım bence.
Beşiktaş'tan <laughs> alalım. Bunun hem de içinde bir sürü var. Bir sürü olabilir. Bakalım fiyatı neymiş. Allah, ben şunun bir fiyatına bakayım. Biz kutumuzu seçtik. Bunu seçtik arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bunu seçeceğimizi.
Hadi abla bu kırık olsun. Tamam.
Biz alacaklarımızı aldık.
Çıkalım abla.
Bakın arkadaşlar çok güzelmiş. Çok güzel. Arkadaşlar bunu da aldık. Evet arkadaşlar şimdi biz videoyu kapatıyoruz.
Gel.
Şarjdan dolayı değil. Burada çok fazla çekemiyorum onun için arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatacağım. Diğer videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda da markete gideceğiz falan filan. Başka yerlere gideceğiz. Burada şu an bayağı bir kalabiliriz yani. Onun için çok fazla uzun olmasın diye kapatıyorum. Diğer videoyu izlemeyi unutmayın. O da market falan olacak arkadaşlar. Daha bir sürü videolar da gelecek zaten. Şimdi kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay yap.
Şunları mı oynayacağız?
Bay bay yap.
Bay bay.
Evet arkadaşlar devamı gelecek yani. Bunun devamı. Buradan çıkarken yine başlatacağım. Başka bir video olacak. O ayrı olacak. Bay bay.